Evet. Şimdi hayatınıza olumlu etki edecek, her alanda katkı olacak harika bir imajinasyon yapacaksınız inşallah. Nefesinize odaklanın. Nefes alın, nefes verin. Çok güzel. Nefes alıp verdikçe gevşeyin. İster ağız ağız nefes yapın, ister burun ağız, ister burun burun. Nasıl istiyorsanız. Yeter ki nefes yoluyla rahatlayın. Şimdi kendinizi yeşil bir alanda hayal edin. Çimli, düz bir ova olsun, dümdüz. Şimdi oraya istediğiniz dualarla imajları göreceksiniz. Etrafınızda kaliteli insanları görmek istiyorsanız, size saygı duyan, sizi seven, varlığıyla sizi onurlandıran, kendinizi onun yanında huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz kişileri hayatınıza çekmek için dua edin. Allah bana bu insanları gönderdiğin ve bu insanlar kanalıyla para kazanmayı da niyet edebilirsiniz. Şimdi o düz ovada birçok ayva ağacının olduğunu hayal edin. Ayva ağacının üzerinde portakalların olduğunu hayal edin. Ve onları toplayın. Tek tek toplayın, sepetlere doldurun ya da kasalara doldurun. Sizinle birlikte siyah ayılar da toplasın ya da bir tane sizin içinizdeki güç siyah ayı olsun, o toplasın. Toplayın, toplayın. Topladıkça dualarınızı edin. Allah'ım, portakalı topluyorum, etrafıma saygın insanları seçiyorum. Portakalı topluyorum, etrafımda bana huzur verecek insanları seçiyorum. Portakalı topluyorum, etrafımda beni seven, beni sayan insanları çekiyorum diyebilirsiniz. Evet, çok güzel. Şimdi çok güzel devam edin. Portakalları kasa kasa topladığınızı hayal edin. Kasa kasa topladınız. Kasa kasa toplayın. Ne kadar çok portakal görürseniz portakal bolluk ve bereket demektir. Bolluk ve bereket kanallarınız açılıyor. Şimdi siyah ayılar o portakal suyunu bir bardağın içine sıksınlar ve siz o portakal suyunu istediğiniz şekilde kod atabilirsiniz. Ama bayanlar için kadınlığımı kabul ediyorum deyin. O sizin kadınlığınızı kabul ettiğinize dair bir içecek. İyi ki regl oluyorum, iyi ki kadınım, iyi ki bayan olarak yaratıldım, iyi ki rahmim var, şükürler olsun deyin.
Ailem beni eğer erkek istediyse ve o ters cinsiyet benim bedenimde var ve bu benim hayatımı negatif olarak etkiliyorsa şu an o negatif duygulardan arınmaya niyet ederek kadınlığımın şerefine bu portakal suyunu içerek kabul ediyorum. Bunu içerken eğer ki renkli ağrıları çekiyorsanız onun sıfırlandığını hissedin. Siz aslında renkli ağrı çekiyorsanız utanç duygunuz var demek. Reddetme duygunuz var. Reddettiğiniz için ağrı yapıyor, ağlıyor. Şu anda kabul ediyorum artık bütün ağrılarım, bütün sancılarım. Hepiniz dönüşün. Hepiniz sevgiyle bedenimi terk edin. Ağrılar, sızılar. Ve ben artık kadınlığımı kabul ediyorum. Evet, suyu, portakal suyunu içtiniz. Ve portakal suyunu içtikten sonra kendinize bakın. Orada boydan bir ayna var. Oradan bakabilirsiniz. Ne kadar güzelleştiğinizi, ne kadar alımlı ve güzel göründüğünüzü görün. Yanınızda da bir çocuk var. 5-6 yaşlarında. O da senin çocukluğun. Onunla da orada barış. Onu öp, sarıl. O da güzel olsun senin gibi. Eğer elbisesi güzel değilse ona güzel bir elbise ver. Çocuk de, sen çok mutlu ol. Sen mutlu olunca ben de mutlu oluyorum de. Onu da portakal suyu yedir.